Dünya finans kuruluşları Türkiye'yi o kadar kötü algılıyor ki. Bakın en son sağda ok var. Türkiye Pakistan'ın da altına düştü CDS'lerde. Ukrayna'nın bir üstünde. Yani Arjantin'de zaten inşallah inmeyiz Arjantin ve Venezuela açısından. Ama bizi böyle görüyorlar. Sebebi de az önce Cansel Hanım'ın anlattığı hususlar. Yani şimdi bir evin bahçesinde bir tane bina var ve bunu değerleyemiyorsak, biri farklı diyorsa işte ölçemiyor dünya bizi. Bir sonraki slayta geçelim.
Evet.
Biz bu sebepten dolayı bir sonraki slide bu değil Yücel Hanım. Sırasıyla gitmezseniz sonra Vahap Bey bize şey yapar.
Sonuca geldi.
Slide 2, evet.
Ha, evet.
Bakın biz teknolojiyle, az önce söylenen teknoloji ile tüm Türkiye'nin %100'ünde Big Data, yapay zeka ve makine öğrenmesiyle bir çalışma yaptık.
Hı hı.
Acaba bu doğru mu? Bu değerler, bu durumlar, bu finansal durum, likitasyon sorunu doğru mu? Sonra da 20 tane %20 ile de sahadan kontrol yaptık.
Evet.
16 il, 237 ilçe, 23 milyon nüfus, yani total nüfusun %22'si, 28'i kalkınma ajanslarında %50'siyle bir de şey yaptık.
Evet.
Sahadan data doğrulaması. Acaba doğru mu diye.
Hı hı.
Bir sonraki slayta geçin lütfen. Bununla da geçen hafta anlattığımız slide 3'te bakın biz Türkiye'de şunu fark ettik.
Evet.
Ya hiç kimse kalıp işçiliği, hazır beton ortalaması, birinci el kredi satışlar, yine bunlar biraz var ama Antalya satış birim değeri gibi değerleri kimsenin umurunda değil.
Hı hı.
Hiç kimse imal ettiğimiz bu gayrimenkullerin imalat aşamasındaki değer değişimleri, kat karşılığı edinim oranlarını bir yerden data olarak alamıyor. Belki değerleme bunu topluyor.
Hı.
Ama yurt dışından Moody's'ten şimdi bir hanımefendi, oradaki raportörümüz bizim. Bunlara erişme yok.
Evet.
Slide 4'e geçelim ve başlayalım bulgulara. Bakın inşaat sektörünün sıkıntıda olduğu iller bunlarmış. Şimdi en sıkıntılı iller Erzincan, inşaat sektörünün kötü olduğu iller.
Hı.
Bakın Kütahya, Antalya, Adana, Hatay, bunlar ortaya çıkarken inşaat sektörünün iyi olduğu illeri de analiz ettik.
Evet.
Şimdi böyle bir eğer baz bir puandan yukarıdan, ki Cansel Hanım da endüstri mühendisidir. Yukarıdan aşağı inemiyorsak o zaman bir evaluation'ın çok zor olacağı iddiasındayız.
Hı hı.
Bir sonrasına geçelim. Bakın bir sonrakinde teminat endeksi açısından yine Türkiye'yi ölçtük ve bunları sahadan kontrol ettik.
Evet.
Yani banka borçluluk düzeyi nakdi kredi kullanımlarıyla birlikte izlendiği zaman endekslerimiz ne hale geliyor? Konya'da oran %86, 14 oranında.
Evet.
Kütahya başka bir şey. Devam edelim. Şimdi ben bir veri tartışması yapmayacağım ama ne kadar çok veri var ülkede aslında. Şahsi ipotek değerlerinin, ki Türkiye biliyorsunuz hep bunu konuşuyoruz Vahap Bey.
Evet.
Aşağı doğru giden değerler. Bunları da hepsini hesapladık. Devam edelim. Son bir tane bunun gibi yaklaşık 83 tane değer var. Ama il döngü hızı en son demin anlattım.
Hı hı.
İl döngü hızına göre bakın İstanbul 18 yıl, Türkiye ortalaması 50 yıl, Artvin 173 yıl.
Evet.
Yani Artvin'de bir gayrimenkulün değerlemesinde döngü hızını hesap etmezsek nasıl prediction yapacağız, ileriye dönük bir tahminleme yapacağız diye düşündük.
İl döngü hızı diye kastettiğiniz nedir?
Evet.
Tabii, döngü
Ben bu şeyi anlayamadım termini.
hızı bizim literatüre kattığımız bir kavramın bilerek oldu.
<chuckles>
Gayrimenkulün kendini geri ödeme hızı mı bu?
Yok, gayrimenkulün satış hızı. Yani İstanbul'daki, evet, İstanbul'daki gayrimenkullerin, total gayrimenkullerin, şöyle düşünün Cansel Hanım, şöyle izah ediyoruz bunları.
Ha, satış hızı. Ha, tamam.
Bir esnafın stoğunu boşaltıp doldurma hızı. Yani bunu İstanbul esnafı olarak düşünürseniz 18 birim zaman içerisinde stoklarını boşaltıp doldururken Artvin 173 yılda, Ankara 36 yılda doldurup boşaltıyormuş.
Hı.
Bu likiditasyon için en önemli konu biliyorsunuz. Devam edelim.
Evet.
Son olarak bir tane daha verelim. Mesela illere göre değer haritalarını çıkarttık. Bir de 12.
Hı hı.
slaytı verir misiniz? Aradaki slaytları atlayalım. Daha sonra zaman almayalım. Sorunlu sektör yoğunlaşmasına bakın. Benim en önem verdiğim slide bu. Şimdi Türkiye'deki kredilerin geri dönmemesine göre burada baktığım zaman örneğin Bursa ilinde enerji kredi performanslarının düştüğünü görüyoruz.
Hı.
İnşaat sektörü performanslarının düştüğü yerlerde kırmızı olanlar.
Evet.
Şimdi şeyden alabilirsiniz artık Gürcan Hanım.
Hı.
Şey yapabiliriz. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ekrandan. Evet.
Makro düzeyde mikrodan alınan datalarla oluşturulmuş makro veriler var. Şimdi ben uluslararası şirketlerle konuşuyorum.
Hı hı.
Bütün bu değerlemelere esas konulardır bunlar. Yani bir Kütahya'da diyelim bir gayrimenkulü değerliyoruz Cansel Hanım. Bu bir proje. Ama biliyoruz ki Kütahya'da şu anda inşaat kredileri dönmüyor.
Evet.
Bu ne demek? Kütahya'da inşaat sektörü zorda demek. Şimdi ama buna mütakip atıyorum Bursa'da inşaat sektörü iyi durumda ama enerji sektörü kötü durumda. Eğer biz bunlar raporlarımızda yoksa, bunlar tekrar ediyorum, bunlar raporlarımızda yoksa biz o zaman söylemlerimizin karşılığını CDS'lerde göremeyiz.
Hı hı.
Eğer o raporları okursak, IMF'nin raporları, Dünya Bankası'nın raporları ve büyük kuruluşlar Standard & Poor's, Moody's'in raporları ölçme sistemlerimizdeki sorundan bahsediyor. Ama Cansel Hanımlar da şunu söylüyor. Ya biz sahadan data topluyoruz arkadaş. Biz bunları gözlemliyoruz, görüyoruz.
Ama onlar da zorlandıklarını söylüyor zaten.
Evet. Şimdi burada bakış açısını değiştirmek zorunda olduğumuz bir dönem geçiriyoruz. Çünkü CDS'lerimiz eğer Bakın samimi söylüyorum, Ukrayna'nın altına düşerse ne değerleme kalacak ne bir şey kalacak.
Hı hı.
Böyle Venezuela, Arjantin gibi bir şey oluruz. O yüzden artık sektörler
Allah korusun Arjantin o şeylerde 10 binli falan filan rakamlarda.
ya, koruyacak kadar, Allah koruyacak kadar buraya kadar korumuş yani. Gerisi bizlerin elinde olan bir şey. O yüzden sektörler birbirleriyle çalışıp bu tür konulara mesleki olarak da ben mimarım.
Evet. Evet.
Cansen Hanım endüstri mühendisi. Çok daha hakim bu onun alanı belki de. Yani bu demin şey yaptığımız hususlar. Mesela bizi yine mesaj atıyorlar. Sanayiciler sanayi tesislerinin değerlemesini ne zaman geçecek bu ülke diyor. Mesaj atmış bir tanesi yine. O yüzden hatta Cansen Hanım'a da geçen onu söyledim telefonda.
Hı.
Ya artık bir gelelim bir araya. Gelsin sektör şeyler bir araya. Bırakalım bu şeyi.
Hı.
Bir de tabii onların
Niye gelmiyorlar mı sizinle bir araya? Bir aranızda kavga mı var, gürültü mü var, kızgınlık mı var?
şöyle, yok, o anlamda değil. Tabii ki geliyoruz. Hepimiz arkadaşız, hepimiz sektörün içerisindeyiz.
<chuckles>
Biz Gaboras olarak, onu da son olarak söyleyeyim.
Evet.
Gaboras olarak biz bankacılık, inşaat ve değerleme sektörüne belli bir mesafedeyiz. Çünkü inşaat imal eden, banka kredilendiren, değerlemede ölçen.
Evet.
Halbuki bu noktada biz birlikte çalışabilmemiz için demin Cansen Hanım'ın söylediği problemlerin hepsinin halledilmiş olması gerekiyor. Yani hiçbir sıkıntı olmaması gerekiyor ki biz borsa faaliyeti yürütelim. Yoksa vallahi hiçbir sigorta bizi kurtaramaz. Yani böyle bir sorun var.
<chuckles> Evet.
Bu konuyla ilgili teknoloji nihayet fırsat veriyor. Biz el birliği bu işin altından evvelallah kalkarız. Ama gerçeklerimizle yüzleşelim. İmar problemi değil bence sorun.